Bir İstiklal madalyasının süslediği ihtiyar savaşçıyla nasıl alay edersiniz lan?
40 yapar. 40 yapar. Ne yapar? Ne yapar? 40 yapar. 9. 40 yapar. 9. 9'un yanındaki 0 solda. 0 solda. Solda. 2'nin yanında bir 0 var. Onu da sildiniz. 2009'un içerisindeki 2 0'ı da sildiniz. Ne kaldı? Kaldı mı 2? Kaldı mı 9? Kaldı mı 2? Kaldı mı 9? Kal. 2 0 var. Sildiniz. 2'nin yanında bir 0 var. Onu da sildiniz. 2009'un içerisindeki 2 0'ı da sildiniz. 29, 11. Toplayın ne yapar? Ne yapar? 40 yapar. Ne yapar? 40 yapar. Ne yapar? 40 yapar. 40 yapar. 40 yapar. 40 yapar. Sildiniz. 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 Ne kaldı? 0. Sildiniz. Sildiniz. Ne kaldı? 0. Sildiniz. 2'nin yanında bir 0 var. Onu da sildiniz. 2009'un içerisindeki 2 0'ı da sildiniz. Sildiniz. Kaldı mı 2? Kaldı mı 9? Kaldı mı 2? Kaldı mı 9? Kal. Toplayın ne yapar? Ne yapar? 40 yapar. Ne yapar? 40 yapar. Ne yapar? 40 yapar. Ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40 yapar. 40 yapar. 40 yapar. Ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. yılı.
Sen hangi şarkıyı söylüyorsun ha?
Çıkın gidin buradan. Döverim seni. Hepinizi döverim lan.